Fırlatma yok.
Hadi beni inandır.
Neredesin lan? Alo.
Fırlatma attım.
Büyük
Geldi mi?
Ya abi ayağımdan vurdu, şuna bak.
ihtimalle benim sevgilim şu an enseyi düzeltiyor. Ben burada oyunumu izliyorum.
Özlem bak şuna bak.
Aa, ayağına mı takıldı?
Topuğumda mı? Aa yürüyemiyorum. <laughs> Acıyor.
<laughs> Diyor. Onunla yürümen çok iyi.
Lol amına. Oğlum yavaş hareket ediyorum. Ayağımı öyle vurdun ki.
Ben bu niye seni hiç güldürmüyor ya? Ayağında çubuk var.
Allah'ım. Arda arda bu kadar tekme yemem bilirsin.
Zırh farkı hiç adil değil.
Ya git Allah aşkına ya. Sence adil mi ayağımdaki şey? Cida. <laughs> Şu anki cida adil mi amına?
On vuruyor benim şey sana ya.
Allah Allah. <laughs>
Bence çok adil.
Şuna bak ya.
Bir yerden alıyorsun, bir yerden veriyorsun.
Şuna bak. <laughs> Nasıl koşuyor bak bak. <laughs>
<laughs>
Allah'ım şunu kaydına bak.